H D P sadece bir muhalefet partisi değildir. Ülkeyi yönetme tahayyülü olan bir partidir. Hem fikriyatımız hem de gücümüz itibariyle buna en yakın parti H D P'dir. Kadınlar bu ülkeyi yönetmeye taliptir ve sonunda da yönetecektir. Bundan hiç kimsenin kuşkusu ve kaygısı olmasın diyorum. Salgından orman yangınlarına, depremden sel felaketlerine kadar her alanda yaşanan felaket ve yıkımda görüldü ki yönetemeyen bir iktidar var. Halkı çaresizlikle baş başa bırakan bir yönetim anlayışı var. Tek dertleri, tek e, korkuları koltuklarıdır, kendi kasalarıdır ve şatafatlarıdır sevgili arkadaşlar. Kaynakları halka değil, sadece kendi ceplerine ve kirli ihalelerine harcayanlar halka doğa felaketinden çok daha büyük felaketleri yaşatmaktadır. İşte bu soygun ve talan düzenini durdurmanın, halkı çöküş ve krizlerden kurtarmanın yolunu hep birlikte biz kadınlar aşacağız. Bu siyasi iktidar felaketi karşısında bütün kadınlar olarak gücümüzü birleştirmeli, değişimin öncüsü elbette ki bizler olmalıyız ve olacağız da.